Biz iki kelam öteden dahi yoksa, elim aklımdan öte kalem kağıdı yaksa, hayat bir sefer dahi yüzüme baksa, gözümden kanlı yaşlar da aksa, aynalar dahi inanmaz. Biz iki kelam öteden dahi yoksa, elim aklımdan öte kalem kağıdı yaksa, hayat bir sefer dahi yüzüme baksa, gözümden kanlı yaşlar da aksa, aynalar dahi inanmaz. Sevgi kusurlar yok etmez, onlar da kabul eder. Kimisi sevgi bir böcekte bulur, kimisi ezer geçer. Azrail isim sorgulamaz, vakit bulmaz ecel. Bu rhyme'lar üstüne alınmadan kişilerini seçer. Hayat bakkalına utanmakla geçer. İçindeki ben kişiyi bulur, kanda dolaşan hain seçer. Kadere laf atmak hiçbir dert bitmez. Her dilediğim hedefte hazin sonuçları gibi. Bizi sevmez kelimeler böyle yazılarla yazılırken gene. Hatırlarım bir kafam bir ileri gidip gelince, ölüm kokusunu sezince. Hayat dediğin bir nefes midir sence? Neyse bırak kabusu rüyayı. Uyan artık ağrıyorken yine sonsuzluğun sabahı. Biz iki kelam öteden dahi yoksa, elim aklımdan öte kalem kağıdı yaksa, hayat bir sefer dahi yüzüme baksa, gözümden kanlı yaşlar da aksa, aynalar dahi inanmaz. Rabbin nefes rüzgar olmuş, adına beden koymuş. Kader birlikte dünyada beni soyup koymuş. Ben de günahkar bir eserim, bilmem ne zaman biter nefesim. Belki de ileride kesilir sesim. Dinler beni, anlatırım bir kişiyi. Herkes kendi için yaşar, herkes kendi kendine yakar. Herkes etrafına bakar, silahı beline takar. Su gibi akar, yolunu bulur. Sonra köpek gibi ulur, Vahap gibi çölde susar. Kimisi deli aşkına, onca şeyi kafasına takar. Kendi kalbinde bir ateş yakar. Denizde olsa bir kadeh, susuzluğum kanmaz benim. İnintilerim kesilmez benim. Gözyaşım dinmez benim. Biz iki kelam öteden dahi yoksa, elim aklımdan öte kalem kağıdı yaksa, Hayat bir sefer dahi yüzüme baksa, gözümden kanlı yaşlar da aksa, aynalar dahi inanmaz. Bugün paraysa, yarın dolarsa, izim kalırsa, her şey bir anda yok olursa, ölümde göz kapakları derman olsa, kime ne fayda, kime ne zarar? Yazar yazar, karar verir, arar bulur, son savaştan da kendi günahında yok olur. Artık yapmadığın zaman bunu kapılırım fitnelere. Rap benim için bir delege ve ne olduysa gözlerim açtım bu yana, paçalarım alıştı bu çirkefe. Bir hece bir hayat demek, masal içindeydi burası hiç bin bir gece. İyi insan ol ama bunu çıkmak için vakit harcama. Misal zamansız yaşayan mahluk, mekansız yaşatan kulluk. Yüklesin bir sonsuz yolculuk. Hayır, bunlar boş bir kaygıdan. Kader susuz, insan alıngan. Biz iki kelam öteden dahi yoksa, elim aklımdan öte kalem kağıdı yaksa, hayat bir sefer dahi yüzüme baksa, gözümden kanlı yaşlar da aksa, aynalar dahi inanmaz.
Bunu bir ara tekrar yapalım ha.